Hoş geldiniz dostlar. Lübnan'daki son durumu sizlere aktaracağız. Bunun üzerine çok güzel bir makale yazılmış. Zaten bu makale her şeyi açıkça özetliyor. Lübnan'daki Osmanlı düşmanlığını, Fransız hayranlığını açıklıyor. Bunun dışında bu makalede bir kadının Osmanlı'yı kötülemesi ve Macron'u çağırması üzerine makale yazarının Fransa'yı kötüleyen açıklamalarını göreceksiniz. Macron'un kendi çıkarları için Lübnan'ı nasıl harcadığını sizlere aktaracağız. Middle East Monitor'da İngiliz yayın sitesinde önemli bir yazı paylaşılmış. Lübnan'dan çekilen Macron'un kendi kendine hizmet eden yeni paktından kaçınılmalıdır şeklinde Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron siyasi ve ekonomik reformlara ihtiyaç duyulduğu konusunda Lübnan'ı savunacak durumda değildir. Nasıl ki binlerce Lübnanlı yönetici sınıflardan intikam almak için Beyrut sokaklarına çıkarken Fransızlar da aynı şeyi amansızca yapıyor. Her ikisi de polis şiddeti ve tutuklamalara maruz kaldı. 200'den fazla kişinin ölümüne ve binlercesine yaralanmasına neden olan 4 Ağustos patlamasının ardından Macron'un Beyrut sokaklarında tuhaf bir dayanışma gösterisinin ortaya çıkmasındaki ironi kaçınılmazdı. Bilindiği gibi Macron arkadaşlar gülerek gitmişti Beyrut'a. O kadar kişinin ölmesine rağmen adam kahkahalar saçıyordu. Macron gittikçe artan eşitsizlik, artan işsizlik ve sosyoekonomik zorlukların yükünü taşıyan kendi halkını rahatlatmak için Beyrut'a değil Paris sokaklarına çıkmalıydı. Ancak Fransız şovu devam etti. Gerçekten çok güzel bir yazı olmuş. Fransız şovu devam etti. Ancak Orta Doğu'da Fransa'nın geçmişte kalmış kolonyal ihtişamını anımsatacak şekilde tasarlanmış mükemmel bir koreografiye sahip sahneydi. 6 Ağustos'ta Macron muazzam bir Beyrut patlamasının yıkıntıları arasında amansız bir şekilde durdu. Yardım, hesap verebilirlik vaat etti ve Fransa'nın eski kolonisini asla terk etmeyeceğine söz verdi. Genç bir Lübnanlı kadın Fransız Cumhurbaşkanı'na yaklaştı ve ona gözyaşları içinde "Mr. Başkan, General Garut Caddesi'ndesiniz. Bizi Osmanlılardan kurtardınız. Bizi mevcut otoritelerden kurtarın" şeklinde. Evet, yani şimdi bu kadına bir şey derdim ama YouTube gereği bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tüm bunlar inandırıcı değil. Ani ziyaret ve yardım isteği, Macron'u çevreleyen duygusal kalabalık, Lübnan'ın ölümsüz sevgisini ve Fransa'ya olan koşulsuz güvenini yansıtan doğaçlama olaylar şeklinde ki arkadaşlar oradaki çoğunluğun Fransa'yı desteklediğini söyleyemeyiz. Bunlar oradaki Hristiyanlar sadece. Macron Beyrut limanındaki yıkıcı patlamanın neden olduğu hasarı kolaylıkla değerlendirebildi. Binlerce görüntü ve sonsuz video akışı Hiroşima benzeri patlamanın yarattığı eşi görülmemiş yıkımı iletmek için yetersiz olsaydı uydu ve hava görüntülerini kesinlikle yapardı. Yani Macron'un hani olayı çok böyle büyük bir olay ama daha da büyütmek için gerekirse uydu görüntülerinden bile görüntü aktarabileceğini anlatmış. Yani Lübnan'a sözde yardım edebilmek için asıl amaç sömürmek. Ancak Macron samimi dayanışma sunmak için Lübnan'a gelmedi. Evet, işte burası güzel bir cümle. O iyi bir Fransız politikacının yapacağı gibi geldi. Kendi hükümeti tarafından şaşkın ve tek başına ihanete uğradığını hissederken sersemlemiş bir ulusun şokunu, paniğini ve korkusunu istismar etmek için geldi. Çok güzel bir cümle. Yani Lübnan halkını kullanmaya çalışıyor sırf kendi çıkarları uğruna arkadaşlar. Onlardan yeni bir anlaşma istemek için tüm siyasi güçlerle konuşacağım. Bugün onlara yeni bir siyasi anlaşma önermek için buradayım dedi Macron.
Elbette Lübnan'ın acil olarak yeni bir anlaşma ihtiyacı var ancak Fransa tarafından tasarlanmış bir anlaşmayı değil. Nitekim Fransa Lübnan'a asla bir istikrar kaynağı olmadı. 1946'daki resmi Fransız sömürgeciliğinin sona ermesi bile Lübnan'ı Paris'in zehirli etkisinden ve sürekli karmaşasından gerçekten kurtarmadı. Ne yazık ki harap olmuş Lübnan'ın artık başka bir felaket kapitalizmi dalgasına açık, bir ülkenin dış ekonomisinin ele geçirmenin siyasi ve gerekirse askeri müdahalenin ön şartı olarak dizlerinin üzerinde durması gerektiği fikri, Macron'a Lübnan'ı mevcut liderliğinden kurtarması için yalvaran kadının sözleri zeki bir Fransız yazar tarafından yazılmamış olsaydı, işte bu şekilde arkadaşlar anlıyorsunuz, Lübnan'ın modern siyasetinin en üzücü görüntülerinden birini temsil ederdi ve bir ulusu temsil eden bu kadın eski sömürgecinin onu kendisinden kurtarmak için bir kez daha boyun eğdirmesi büyük bir skandaldır. Bu felaket kapitalizmin temel noktasıdır ve Osmanlı düşmanlığının da en temel göstergesidir. Ünlü Kanadalı yazar Naomi Klein, kriz anlarında insanlar sihirli bir tedaviye sahip olduğunu iddia eden herkese büyük bir güç devretmeye isteklidir. Kriz ister finansal bir çöküş, ister bir terör saldırısı olsun diye yazmıştı. Kanadalı yazar Naomi Klein, ufuk açıcı kitabı The Shock Doctrine, The Rise of the Disaster Capitalism kitabında sebepleri ne olursa olsun patlamanın siyasi yansımaları Lübnan'ın imrenilen istikrar ve mezhep uyumu anına asla ulaşamamasını sağlamak isteyenlerin bakış açısından mükemmel bir şekilde tetiklendi. Modern tarihte eşi benzeri görülmemiş bir şekilde ülkenin mevcut ekonomik krizi sonsuza dek sürerken egemen sınıfların ya hiçbir cevabı yok gibi görünüyor ya da büyük ölçüde cevap bulmaya hevesli değiller paylaşımı yapılmış. 7 Ağustos'ta Birleşmiş Milletler destekli bir mahkeme eski Lübnan Başbakanı Refik Hariri suikastına ilişkin nihai kararını verecekti. Hariri'nin yine 14 Şubat 2005'te Beyrut'ta meydana gelen büyük bir patlamayla öldürülmesi ülkeyi parçalardı ve bir şekilde Lübnan'ı yabancı kurtuluşların eline verdi şeklinde açıklama yapılmış. Şimdi ertelenen kararın Lübnan toplumunu daha da bütünleşip bütünleştirmeyeceğini, bölüp bölmeyeceğini göreceğiz açıklaması yapılmış. 6 Ağustos'ta 4 eski Lübnan Başbakanı siyasi muhaliflere karşı bir siyasi avantaj elde etmeyi ümit ederken patlamanın nedenlerine yönelik bir uluslararası soruşturma çağrısı yaptı ve başka bir mezhepçi ve siyasi krize zemin hazırladı. Yerel güçler kendilerini kazanan bir siyasi stratejinin arkasında konumlandırmak için çabucak çabalıyorlar. Lübnan'ı Durzi'nin önde gelen siyasetçisi Walid Jumlat bu iktidar çetesine hiç güvenmiyoruz dedi. O da uluslararası bir soruşturma talep ediyor.
Ulusal kriz zamanları çeşitli topluluklar arasında geçici de olsa bir birliğe yol açar. Çünkü kitlesel trajediler genellikle toplumun tüm kesimlerine zarar verir. Bununla birlikte Lübnan'da çoğu siyasi kampın insanları ve milletleri aşan bağımlılıklar olduğundan birlik hala zor durumda. İnsanlar genellikle merkezi hükümete güven duymadıkları için aşiretlerine ve mezheplerine bağlı kalıyorlar. Bunun yerine politikacılar Macron'un Fransa'sında olduğu gibi bölgesel ve uluslararası güçlere borçludurlar. Ancak Lübnan halkının çaresizliğine ve öfkesine ve ihanetine rağmen Fransa son can simidi olmamalı. Fransa şu anda Orta Doğu'da ve Batı Afrika'da en çirkin ve en uzun süren çatışmalardan ikisine dahil oluyor. Libya ve Mali. Tahmin edilebileceği gibi her iki durumda da Paris iyilik için bir güç olma sözü vermişti. Libya özünde başarısız bir devlete dönüştürülürken Mali tamamen Fransız boyunduruluğu altına alındı. Fransa'nın şu anda dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Mali'de aktif bir askeri işgal ve üssü bulunmaktadır açıklamaları yapılmış. Lübnan mevcut trajedinin eski sömürge efendileri için geri dönüş yapmak için mükemmel bir fırsat olduğunun farkında olmalı ki bu Lübnan'ı ve halkını devam eden felaketlerinden kurtarmayacak. Macron'un Beyrut sokaklarındaki tuhaf ve tehlikeli siyasi eylemi tüm Lübnanlıları, en azından ülkelerini gerçekten önemseyenleri endişelendirdi şeklinde açıklama yapılmış. Evet, tüm açıklamalar bu şekildeydi. Lübnan'daki son durumu sizlere aktarmaya çalıştık elimizden geldiği kadarıyla. Umarım dostlar yeterli olmuştur. Bilindiği gibi o bölgeye çok sayıda dış güç gelmek istiyor. Beyrut limanını Rusya yapmak istiyor. Beyrut limanını Çin yapmak istiyor. İran oraya birçok tanker gemisi yolluyor. Bilindiği gibi İran'ın bölgede Şiilik politikası yüzünden büyük bir aktifliği var. Bunun dışında Türkiye bir açıklama yaptı. Mersin limanı Lübnan'ın hizmetindedir diye. Fakat görüldüğü gibi Lübnan'da bazı güçlerin arkadaşlar Osmanlı düşmanlığı üzerinden Fransa'ya yanaştırmaya çalıştığını görüyoruz Lübnan'ı. Tabii ki de bu kişilerin Hristiyan olduğunu söyleyebiliriz. Yani oradaki Müslümanların bir kısmı Türkiye'yi desteklerken bir kısmı ne yazık ki İran'ın kirli politikalarına ayak uydurmaktadır. Umarım dediğimiz gibi yani her ne kadar zor gözükse de Lübnan bu zor durumu atlatır diyoruz. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.